Gider bunu yapabilirim. Al sen şeyi. Bugün şimdi Pembe konuşsun.
Tamam.
Yani Irmak'la.
Oradan alınsın. Ne olur oradan alınsın.
Tamam hayatım. Yani bu konuşmalar önemli. Bu konuşmalar ileride zaten size de faydası olacak konuşmalar. Ben hiç kimsenin kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Sizin aranızda bu kadar çok davalar var, onlar var, bunlar var. Böyle düşünmenizi anlayabilirim. Ben ne bir evladın, eşin, eşine zarar verebileceğini düşünüyorum. Ne de bir kardeşin diğer kızın zarar verebileceğini düşünüyorum. Ben ortada dururum.
Sevmiyor onlar.
Ama beyefendi için hangisi doğruysa onun yapılması en sağlıklısı. Ben sizi şöyle bir yanıma alabilir miyim? Zahmet vereceğim. Benden bir doğum günü hediyesi istemişti Cemil Bey. Alalım ekrandan. Şimdi elime bir fotoğraf geldi. Şöyle yanıma alayım sizi.
Buyurun hocam.
Ahmetciğim evet. Fotoğrafı önce ekrana vermeden önce karşımıza verelim. Oğlunuz mu?
Oğlum.
O zaman bulundu. Gözünüz aydın. Anneye de haber verelim. Gözünüz aydın.
Ağlama, ağlama, ağlama.
İBB Darülaceze Müdürlüğü Esenyurt Kıraç Evsiz Erkekler Kış Hizmeti Merkezi'nde. Gayet de sağlıklı.
Erkeklere yakışmaz. Ağlamak erkekte yakışmaz.
Niye erkeklere yakışmaz ağlamak?
Yakışmaz.
Niye?
Hocam yakışmaz.
Yakışır işte.
Bize yakışmaz.
Yakışır, yakışır.
Cemil amca öyle deme.
Yakışır.
Ağlayan erkek iyidir.
Hepimiz ağlama hakkına sahibiz erkek olarak.
87 yaşına girdim bugün doğum günümde.
Bak doğum gününde sana torununu buldum. En güzel hediye.
Bir resim çekebilir miyiz sizden? Rahmi Bey'le, hocamla.
<laughs> Çekiliriz, dur bir dakika.
Acele et.
<laughs>
Ağlamış.
Çok teşekkür ederim.
Gözünüz aydın.
Allah.
Çok da sağlıklı, lütfen üzülmeyin maşallah.
Ama sizden bir ricam var. Tedavi olmasını istiyorum.
Tamam şimdi gidersiniz, görüşürüz tabii ki yani, tabii ki.
Bunu bir yatırabilir miyiz bir yere hocam?
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki.
İnşallah yardımcı olun bize hocam.
Tabii ki oluruz. Annesine de haber verelim, o da mutlu olsun.
Nerede bulundu hocam?
Heh?
Nerede bulundu?
Esenyurt'ta.
Esenyurt.
Kıraç. Evsiz Erkekler Kış Hizmeti Merkezi'nde.
Kıraç neresi ya?
Zaten 11 gündür sokakta kalamazdı. Gayet de iyi. Buyurun, gözünüz aydın
Teşekkür
Gözünüz aydın.
olsun.
ederim. Sağ olun hocam.
Üzülmeyin lütfen.
Buyurun.
Sağ olun hocam. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ve kızlar sizin de kardeşiniz bulundu.
Nerede?
Neredeymiş?
Nerede?
Öncelikle bu alkışlar Sakarya Asayiş Şube Müdürlüğü'ne gitsin lütfen. Kayıp Şahıslar Büro Amirliği'ne. Ekipler hemen harekete geçmişler ve Çanakkale'den Sakarya'ya doğru hareket etmekte olan bir otobüste olduğunu belirlemişler.
Nerede? Evet.
Yanında da adı geçen 65 yaşındaki Hikmet Kırcı da var. Kırca da var.
O adamı kınıyorum.
He?
O adamı kınıyorum.
Kınıyoruz. Kınıyoruz o adamı.
Tamam, biz de kınıyoruz. İkili ifade için şimdi Bursa Asayiş Şube Kayıp Şahıslar Büro Amirliği'ne götürdü. Onlara da lütfen bir alkış rica edeyim.
Tabii şöyle bir şey var. Eğer sizin kayıp başvurunuzda o zihinsel engelli raporu yoksa
Na, na, na.
serbest kalır. Varsa gidersiniz görürsünüz.
Var var.
Yani o konuda arkadaşlar lütfen bir devreye girin.
Müge Hanım, burayı istiyoruz biz
Eğer
Ta nina nina itinga.
kaybımıza.
Canlı yayına gelmesini istiyoruz.
tamam.
Kardeşinin.
Şimdi arkadaşlarımız bakıyorlar.
Kardeşimizin.
Raporu bir ulaştırmaya çalışalım eğer yoksa da ona göre.
Na donu na.
Rapor var.
Eline de tane tuturu.
Yanınızda mı?
Emniyete kendi yanımızda da var.
Yanınızda da var.
Yanımızda da var.
Nanını da na, nade.
Tamam, o zaman Bursa Asayiş Şube Kayıp Şahısları bu raporu bir atalım.
Almışlar.
İletelim.
Onlar ona göre biz tabii
Hadi, hadi ama. Nanı da na e.
İşlem
Yanımızda
aramızda atalım
yaparlar.
da var.
falan diye alıştığımız için ona göre işlemlerini
Tabii tabii.
E
yaparsın.
Fotokopisi.
orana nanı da na.
Ek olanımızda yanımızda var.
He?
Ek olarak yanımızda var fotokopisi.
İyi ki getirdiniz bak, aferin.
Ekiplere vermiştik zaten.
Aferin size bak, getirin diyorum ben zaten hep size her şeyinize.
Süper.
Çok güzel.
Dur, bugün güzel gidiyor işlerimiz maşallah.
Ay, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz Müge Hanım.
Ay.
Hı? İnşallah.
Aba edo nunga tinga abana to di te tinga.
Heh.
Ay canım benim.
Atine na ite.
Muradiye alanı.
Helal olsun. Ne demek?
Atine na ite. Ani i tu de do tu de en na ne da odu.
Helal olsun.
Atine te na ite. Ti da atine te na ite.
Ne demek? Her zaman yanındayım ben onların. Her zaman yanındayım.
Aferin, senin gibi komşu herkese lazım.
Her zaman yanındayım Müge Hanım onların.
Yani Serap biraz konuşma güçlüğü çekiyor.
Beni belki çok kınayan olabilir.
Aba.
Komşu ne alaka diye.
To a to du tinga no.
Ben seni anlıyorum. Gayet de güzel konuşuyorsun. Heh, sen ağzına bir kalem tak. Böyle yavaş yavaş konuşma egzersizleri yap. Ben seni anlıyorum ama. Senin o güzel yüzün yeter, güzel kalbin yeter. <laughs> İnsanın her zaman her şeyi çok iyi yapmasına gerek yok.
Teşekkür ederiz.
Mühim olan kalbi güzel olsun.
Evet.
Ben ona inanıyorum.
Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Şimdi bir dakika. Arkadaşlar yani gerçekten bugün ben burada bir kart sıkıntısı yaşıyorum biliyorsunuz. Kusura bakmayın artık.
Eti nutununda.
Heh.
Hepsi mutluluktan.
Nutununda.
Hepsi
Mutluluktan bugün yaşadım.
Hepsi mutlulukta.
vallahi mutluluktan ben bulunsun zaten birileri.
En büyük isteğimiz o zaten.
Ya vallahi öyle ya.
Evet.
Ha, bütün kayıplarımız böyle sağ salim bulunsun, benden mutlusu yok biliyorsunuz ya.
Mutluluğumuz o.
İnşallah Rabbim herkese nasip etsin böyle buluşmayı.
İnşallah.
Ay canım benim. Dur şimdi arkadaşlarımız ilgilenecekler. Ben hem Bursa Asayiş Şube Müdürlüğü'ne hem de Sakarya Asayiş Şube Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyorum. Kayıp Şahıslar Büro Amirliği'ne iyi ki varsınız.
Biz de buradan çok teşekkür ediyoruz onlara.
Çok teşekkür ediyorum.
Ama çile çinitene tunudu.
Biz de buradan.
He?
Kimlikle mi bulundu peki?
Noda teneden.
Yoldan çevirdilir.
Kilitli falan değil, otobüste
Yok,
Yok, kimlik
gidiyorlar mı?
kimliğinle mi?
Çinitene
Kimlikle mi?
TC
arana uçuna.
Ara.
numarasıyla mı bulundu demek istiyorlar Müge Hanım.
Yahu bize ne? Biz Asayiş Şube Müdürü mü olacağız?
Biz bulalım da boş ver.
Bize ne? Onlar bulmuşlar işte. Siz alkışlayın, sevinin. Abi onların işi bulmuşlar. <laughs> Boş ver sen oraları. Yarın bir gün emniyete geçişimiz olursa öğreniriz nasıl bulduklarını.
Evet.
Peki.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.